Yıllar mı hızlandı yoksa? Ne çabuk geçiyor upuzun günler geceler. Daha dün gibi derler ya hani. Meğer herkes kurarmış böyle cümleler. Vakit geçmek bilmezdi oysa. Hangi ara koptu yaprak yaprak takvimler.
Zamanın göreceliği ve varlığı üzerine bilimsel araştırmalar devam ederken Sezen Aksu'nun bu dizeleri aslında bize çok tanıdık bir duyguyu hatırlatıyor. Zamanın değişen algısını. Çocukken zaman anlardan, oyundan ve deneyimden ibarettir. Yetişkinler içinse zaman yapılacakların sığdırıldığı bir ajanda gibidir. Günler, saatler, hatta dakikalar bile planlarla doludur. Bu fark bizi, özellikle ebeveynleri sık sık bir hadi hadi döngüsünün içine sürükleyebilir. Oysa çocuklar için zaman bilişsel gelişimle birlikte şekillenir. Piaget'ye göre çocuklar zaman kavramını ancak on on iki yaşlarında tam olarak anlayabilirler. Bir saniye bekle, yirmi dakikaya çıkıyoruz gibi cümleler küçük bir çocuk için soyut ve kafa karıştırıcıdır. Ama gözle görülür, somut etkinliklerle zaman farkındalıkları geliştirilebilir. Örneğin dört altı yaşındaki bir çocuğa bir günde neler yaparsın diye sorduğumuzda sabah kalkmakla başlayan, gece yatmakla biten bir kronoloji kurabilir. Bu onun için yalnızca bir rutin değil, güven duygusu kazandığı bir zaman haritasıdır. Peki zaman tıpkı bir enstrümanı öğrenmek gibi yapılandırılabilir mi? Pozitif psikoterapiye göre zaman, geçmişi, bugünü ve geleceği birleştirme becerisidir. Ve bu beceri uyku, yemek, hareket gibi fiziksel, öğrenme, dikkat, üretim gibi zihinsel, sevgi, sınırlar, ilişkiler gibi sosyal ve hayal gücü, yalnızlık, keşif gibi ruhsal olmak üzere yaşamın dört temel alanında ihtiyaçlarımızı karşılayabilme ritmiyle şekillenir. Peki çocuklar için güvenli ve esnek bir zaman yönetimi nasıl sağlanır? Uyku, yemek, oyun ve öğrenme döngüsünün düzenli olması çocukların ihtiyaç duyduğu dinlenme ve beslenmeyi sağlar. Günlük rutinlerinin anlam kazanması güven ve sorumluluk duygusunu geliştirir. Geçirilen zamanın içeriği, oyun ve öğrenmeyle zenginleştirilerek anlamlı hale getirilmelidir. Ayrıca çocukların beklenmeyen durumlara uyum sağlayabilme becerisi geliştirilerek esnek düşünme yetenekleri güçlendirilir. Bu unsurlar güvenli ve verimli bir zaman yönetimi sağlar. Zamanla barışmanın ilk adımı onu yeniden anlamak. Çocukların zamanı bizimkinden farklı akar ama o akışta birlikte yürümek mümkün.